Arkadaşlar bu sefer de yüklü parçacığa etki eden manyetik kuvvetin yönünü nasıl bulacağız? Ona bakalım. Şimdi burada mantık şu aslında. Yüklerin hareketinden akım kaynaklanıyordu değil mi? Artı yüklerin hareket yönünde, eksilerin de hareketine ters yönde olması gerekiyordu. Şimdi akım yönünü artı yüklerin hareketi yönünde alırsam manyetik alan ne tarafa doğru verilmiş? Sağa doğru verilmiş, değil mi? Manyetik kuvvet ne tarafa doğru olması lazım? Sayfa düzleminden içeri doğru olması gerekiyor. Yani akım gibi düşündüğüm zaman. Burada da şöyle yapıyoruz. Gene aynı mantık. Baş parmağım, baş parmağım artı yüklü ya da yüklü parçacığın hareket yönünü verecek bana. Değil mi? Hız vektörünü gösteriyorum baş parmağımla. Dört parmağımla manyetik alanı, avuç içim, avuç içim gene manyetik kuvvetin yönünü verecek bana. Ama burada parçacık eğer artı yüklüyse avuç içimle gösteriyorum manyetik kuvvetin yönünü. Eksi yüklüyse de avuç dışıyla gösteriyorum, değil mi? Elimin dışıyla gösteriyorum. Şimdi hemen yandakine bakalım. Bak, baş parmağımla akımı gösterdim. Manyetik alan ne tarafa doğru? Sola doğru. Manyetik kuvvet ne olması lazım? Sayfa düzleminden dışarı doğru olması gerekiyor, değil mi? Sayfa düzleminden dışarı doğru. Peki bu parçacıkların hareket hareketi nasıl olur? Ona bakalım. Bak şimdi girmiş manyetik alana, değil mi? Bu ne diyor? Sayfa düzleminden içeri doğru. Yani şöyle dönecek bu. Şöyle dönecek. Hız vektörüyle eğer kuvvet vektörü birbirlerine dikse ne yapıyordu cisim? Dairesel hareket yapıyordu. Burada da hız vektörüyle kuvvet vektörü birbirlerine dik olduğu için ne olması lazım? Dairesel hareket yapıyor olması lazım bu cismin. Bu girdiği zaman nasıl dönecek? Bu şekilde sayfa düzleminden dışarı doğru dönecek, değil mi? Şöyle bir hareket yapacak bu da. Şimdi gelelim diğerlerine. Bak. Hemen burada hız vektörünü gene baş parmağımla gösteriyorum. Manyetik alan içeri doğru, avuç içim artı yüklü parçacığın üzerine etki eden kuvveti verecek. Ne tarafa doğru? Yukarı doğru. Yani bu parçacık da şu şekilde bir çembersel yörünge izlemesi gerekiyor. Şimdi buraya geldim. Bak burada bu sefer ne verilmiş bize? Eksi yüklü verilmiş, değil mi? Hız vektörüm, manyetik alan gene dört parmağım, sayfa düzleminden içeri doğru. Avuç dışım bu sefer. Avuç dışım neyi veriyor? Eksi yüklü parçacığın hareket yönünü veriyor. E parçacık neydi? Eksi yüklüydü. O zaman ne olması lazım bu? Bu şekilde yörüngeyi izlemesi lazım. Değil mi? Geldim buraya. Bak buraya. Şimdi burada gene hız vektörünü baş parmağımla gösterdim. Manyetik alan içeri doğru. Manyetik kuvvet ne tarafa doğru? Sola doğru. Değil mi? Bu sefer bu da nasıl yörünge izleyecek? Bu şekilde bir çembersel yörünge izlemesi gerekiyor.
Geldim buraya. Bak. Hız, manyetik alan sayfa düzleminden dışarı doğru, hız bu tarafa doğru. Manyetik kuvvet ne tarafa doğru? Aşağı doğru, değil mi? Manyetik kuvvet aşağı doğru. O zaman şu şekilde bir yörünge, yine çembersel yörünge izlemesi gerekiyor bu arkadaşın. Yüklü parça, parçacıklara etki eden manyetik kuvvetin yönünü de bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. Manyetik alanı yüklü parçacık girdiği zaman üzerine etki edecek olan manyetik kuvvetin büyüklüğünü ve yönünü bulmayı bu videoda göreceğiz. Örnek sorular üzerinde de uygulamasını yapacağız. Şimdi buraya baktığınızda hemen bir sağ el kuralı gene karşımıza çıkıyor. Manyetik, manyetizma konusu boyunca zaten bu sağ el kuralıyla işimiz var. Şimdi baş parmağımız, baş parmağımız yüklü parçacığın hareket yönünü yani hız vektörünü gösterecek. Dört parmağımız manyetik alanın yönünü gösterecek. Avuç içimizde artı yüklü parçacığın hareket yönünü, avuç dışıysa eksi yüklü parçacığın hareket yönünü verecek burada bize. Şimdi hemen şurada sağda uygulamasına bakalım. Baş parmağınızı koyun hız ve hız vektörünün yönünde. Manyetik alan sayfa düzleminden içeri doğruymuş. Manyetik kuvvet avuç içinin gösterdiği yön ne tarafa doğru? Yukarı doğru. Şimdi hemen altındaki parçacığa bakıyorum. Bak bu sefer ne bu? Eksi yüklü değil mi? Eksi yüklü. Hız vektörünü gene baş parmağımla gösteriyorum. Manyetik alan içeri doğru. Manyetik kuvvet ise avuç dışıyla gösterecek. O da ne tarafa doğru? Aşağı doğru olması gerekiyor. Şimdi bildiğimiz bir şey vardı değil mi dinamikten? Eğer hız vektörünün yönüyle kuvvet vektörünün yönü aynıysa bu cisim hızlanan hareket yapıyordu. Zıtsa yavaşlayan hareket yapıyordu. Burada yalnız hız vektörünün yönüyle kuvvet vektörünün yönü birbirlerine dik. Dik olduğu zaman on ikinci sınıflar bunu bilir. Eğer hız vektörüyle kuvvet vektörü birbirlerine dikse bu cisim çembersel yörüngede dolanır. Aynı burada olduğu gibi. Şimdi buraya bakın, sayfa düzleminden içeri doğru bir manyetik alan varmış değil mi? Hız vektörünü şurada aldığım zaman manyetik alan içeri doğru, sayfa düzleminden içeri doğru. Baş parmağımla hız vektörünü gösteriyorum. Manyetik alanı dört parmağımla sayfa düzleminden içeri doğru, avuç içimde tarafı gösteriyor. Kuvvet vektörü merkezi, çembersel yörüngenin merkezine. Bunu unutmayın. Çembersel yörünge ile ilgili birazdan konuşacağız. Şimdi devam edelim. Devam edelim.
Burada yine dikkat ederseniz hız vektörünü baş parmağımla göstereceğim. Manyetik alan bu sefer sayfa düzleminden dışarı doğru. Artı yüklü olduğu için avuç içim ne tarafı gösterecek? Aşağıyı gösteriyor değil mi? Kuvvet vektörü. Hemen yandaki şekle bakın. Yandaki şekle bu sefer eksi yüklü parçacık. Hız vektörünü baş parmağımla gösteriyorum. Dört parmağım manyetik alanı sayfa düzleminden dışarıyı doğru gösterecek. Bu sefer avuç dışımla işim var değil mi? Eksi yüklü olduğu için avuç dışım nereye gösteriyor? Elimin tersi. Kuvvet vektörünün yönünü gösterecek. O da yukarı doğru. Şimdi gelelim bu cisme, bu cisme etki eden kuvvetin, manyetik kuvvetin büyüklüğünün bulunmasına. Şimdi daha önceden ne biliyoruz abi? Daha önceden şunu biliyoruz değil mi? F eşittir bil. Fizik bil. Değil mi? B çarpı I yerine şunu yazabilir miyim? Birim zamanda geçen yük miktarı Q bölü T çarpı L. Bak B çarpı Q çarpı L bölü T'yi elde ettim. E, L'de ne? Birim zamanda ki uzunluk değil mi bu? Tel boyunca uzunluk. E bu da bana neyi veriyor? Hızı veriyor. O zaman manyetik kuvvet, bu cisme etki eden manyetik kuvvet neyle verilecek? B, Q, V, yani bisküvi. Bisküvi ile veriyoruz. Bu tabii ki maksimum olduğu durum. Manyetik kuvvetin maksimum aldığı değer. Peki bu manyetik alana, diyelim ki sağa doğru bir manyetik alanım var benim. Bu sefer parçacığım da şöyle gelsin. Hız vektörü de şu olsun. Manyetik alanla hız vektörünün arasındaki açı da theta olsun. Bana ne lazım? Bu ikisinin dik olduğu bileşen lazım. Yani o da şununla gösterelim hemen onda. Yani şu bileşen, o da nedir? V çarpı sinüs theta bileşenidir, değil mi? O zaman manyetik kuvvet formülüm neye dönüşüyor? F eşittir bisküvi sin. Bisküvi sin. O zaman bisküvi sin theta ile manyetik kuvveti bulabilirim. Eğer parçacık dik girmemişse alana. Devam edelim. Şimdi ne demiştik? Eğer bir cismin hız vektörü ile kuvvet vektörü birbirlerine dikse bu cisim çembersel yörüngede dolanır. Çembersel yörüngede dolanır. Çembersel yörüngede dolanmasına sebep olan kuvvete ne diyorduk? on ikinci sınıflar gene bunu bilecektir. Merkezcil kuvvet. Yönü daima merkeze doğru yarıçap doğrultusunda çembere teğet, pardon çembere teğet olan hız vektörü yarıçap doğrultusunda merkeze doğru olan vektörümüz hangisi? Manyetik, manyetik kuvvet vektörü. Şimdi burada ne dedik? Merkezcil kuvvet bu manyetik kuvvete eşit olması lazım değil mi? Bunu çembersel yörüngede döndürmeye çalışan kim? Manyetik kuvvet. O zaman şöyle yazabilir miyim? Bak.
F merkezcil eşittir F manyetik. F merkezcili de nasıl veriyorduk? M V kare bölü R. Manyetik kuvvet de neydi? Q V B ya da bisküvi. Değil mi? Bu ikisini eşitlersem işte V'ler birbirlerini götürecek. Yarıçapı çekersem ne elde ederim? R eşittir M V bölü Q B. Bak dikkat edin, yukarıdaki M V niceliği neye eşit? Momentuma eşit. Momentuma eşit. Momentum. <clears throat> Yük çarpı manyetik alan. Şimdi parçacığın yörüngesiyle ilgili konuşacak olursak, parçacığın momentumu artarsa yörüngesinin yarıçapı artar. Parçacığın yükü artarsa yörüngesinin yarıçapı azalır. Parçacığın bulunduğu, içinde bulunduğu manyetik alan artarsa yarıçap gene ne olur? Azalır. Şimdi bu formülün bir başka formunu da şurada çıkartalım. Bazen periyotla ilgili sorularda sorabiliyorlar size. Hemen onu da şurada ispatlayalım. Şimdi merkezci kuvveti hem böyle M V kare bölü R şeklinde yazabiliyorduk. Hem de M omega kare çarpı R şeklinde yazabiliyordum, değil mi? Bu neye eşit olması lazımdı? Bisküviye eşit olması lazımdı, değil mi? Merkezci kuvvetle manyetik kuvvet birbirlerine eşit. M omega kare çarpı R eşittir B çarpı Q çarpı omega çarpı R olacak, değil mi bu da? V'yi de çizgisel hızı da nasıl yazıyorduk? Açısal hız çarpı yarıçap şeklinde yazabiliyorduk, değil mi? Şimdi buradan R'ler birbirlerini götürdü. Doğru mu? R'ler birbirlerini götürdü. Sonra omega'nın bir tanesi gitti. M çarpı omega eşittir B çarpı Q geldi. E, açısal hızda ne demekti? iki pi bölü periyot demekti. T ile periyodu gösteriyoruz. B çarpı Q. Buradan periyodu çekersem M çarpı iki pi bölü B çarpı Q olacak T periyodu. Evet. Yani cismin içinde bulunduğu manyetik alan artarsa periyodu azalır. Yükü artarsa periyodu azalır. Frekansı artar. Kütlesi artarsa periyodu artar. Frekansı azalır şeklinde yorum yapmanızı isteyebilirler sizden. Devam edelim. Devam edelim. Şimdi bu sefer hem elektrik alanda hem de manyetik alana bırakılmış, hatta fırlatılmış bir parçacık görüyoruz. Bak şimdi burada artılar var, burada eksiler var. Artılar bunu ne yapacak? Yukarı doğru itecek. Yani burada ne var? Elektriksel kuvvet var. Elektriksel kuvvet var. Şimdi manyetik kuvvet de var. Manyetik kuvveti de sağ el kuralıyla bulalım hemen. Baş parmağımız hız vektörünü, manyetik alan dışarı doğru dört parmağımız. Manyetik kuvvet vektörü avuç içimiz nereyi gösteriyor? Aşağıyı gösteriyor. O zaman buna da F manyetik diyelim. Eğer bu ikisi birbirlerine eşitse parçacık dengede yörüngesini değiştirmeden yoluna devam edebilir. Genellikle de bununla ilgili soru sorarlar size. F elektriksel eşittir F manyetik deriz.
Elektriksel kuvveti burada neyle veriyoruz? Yük çarpı elektrik alanla, değil mi? Düzgün elektrik alan varsa paralel levhada yük çarpı elektrik alanla veriyoruz. F manyetik neydi? Bisküviydi. Bisküviydi. Burayla ilgili sizden ne isteyebilirler? Elektrik alanın şiddetini belki isteyebilirler. Q'lar birbirlerini götürdü. Ne kaldı geriye? E eşittir B çarpı V kalır geriye. E eşittir B çarpı V. Şimdi devam edelim örnek soruyla. Demiş ki, bak gene şaşırtmacalı soru. Hemen soruyu görür görmez şaşırtmacalı olduğunu anlıyoruz. Şimdi bu abi sana sanki burada sin altmışı kullandıracakmış gibi vermiş. Halbuki bu parçacığın izlediği yörünge nasıl? Nasıl? Düzlemde hareket ediyor bak. Şöyle mesela silemedik. Evet. Şöyle bir şey yapsak. Şöyle üç boyutlu bir göstermeye çalışalım bakalım. Şimdi parçacık ne yapmış? Şöyle bir hız vektörü var değil mi? Şurası altmış derece olacak şekilde. Hız vektörünü çizdik. Şimdi manyetik alan ne diyor? Sayfa düzleminden dışarı doğru diyor. Değil mi? Sayfa düzleminden dışarı doğru. Onu da şöyle gösterelim. Sayfa düzleminden dışarı doğru manyetik alan olması lazım. Şimdi sayfa düzleminden dışarı doğru olacak. Yani şöyle, şöyle bir manyetik alan değil mi? Bu ikisi arasındaki açıya baktığınız zaman ne olur? Ne olur? doksan derece değil mi? Bu ikisi arasındaki açı, şurayla şura arasındaki açı. Kaç derece? doksan derece. Demek ki bu parçacıkla manyetik parçacığın hız vektörüyle manyetik alan vektörleri birbirlerine dik olması gerekiyor. Değil mi? Dik olması gerekiyor. Yani buradaki altmış derece ile işim yok benim. Ne zaman işim var? Diyelim ki manyetik alan şöyle sağa doğru. Tamam mı? Sağa doğru. Parçacık da şöyle gidiyor. Tamam mı? V hızıyla. Şurası B manyetik alanı. Şurası altmış derece verseydi işte o zaman derdim ki buranın dik bileşeniyle manyetik alanı çarpmam lazım. E ama burada zaten sayfa düzleminden içeri doğru. Dik verilmiş bana. Geriye kalan sadece bisküvi yazmak değil mi? F bir eşittir bis B kadar şiddeti varmış manyetik alanın. Q kadar yükü var. V de hızı bölü F ikiyi soruyor bana. F iki eşittir. Bisküvi yazıyorum yine. B, Q, iki V'de hızı varmış bunun. iki V'yi de yazdım. Buradan F bir bölü F iki oranı ne gelir? F bir bölü F iki eşittir bir bölü iki olarak elde ederiz. Devam edelim.
Heh. Yönleri bir iki üç teki gibi olan düzgün B manyetik alan Q yükleri şekildeki gibi V hızıyla atılıyor. Q yükleri hangilerinde kesikli çizgilerle gösterilen yörüngeleri izler. Doğrudan ne çalışıyor bu adam? Manyetik kuvvetin yönünü bulmaya çalışıyor. Hemen sağ el kuralını uygulayalım. Baş parmağımızla ilk şekilde bakıyorum. Baş parmağımızla hız vektörünü göstereceğiz. Manyetik alan sayfa düzleminden içeri doğru dört parmağımızla gösteriyoruz. Avuç içimiz nereyi gösteriyor? Yukarıyı gösteriyor. Demek ki bu parçacık parçacık üzerine etki eden kuvvet buymuş. Değil mi? Şunu bir daha çizelim şöyle güzelce. F buymuş. O zaman bu yörünge doğru oluyor değil mi? Doğru oluyor. Geldim buna. Şimdi hız vektörünü baş parmağımla gösteriyorum. Manyetik alan dışarı doğru. Sayfa düzleminden dört parmağım gösteriyor. Avuç içim nereyi gösteriyor? Yukarıyı gösteriyor. Yani şöyle bir yörünge izlemesi lazım bu adamın. Buna etki eden manyetik kuvvet çünkü bu yönde. Değil mi? Bu yanlış verilmiş. Geldik buna. Bak şimdi hız vektörün şu senin manyetik alanın sağa doğru. Baş parmağınla hız vektörünü gösterdim. Manyetik alan sağa doğru. Manyetik kuvvet nereye doğru olması lazım? Sayfa düzleminden içeri doğru olması lazım. Bu parçacık gene bu yörüngeyi izlemesi mümkün değil. Hangileri kesikli çizgilerle gösterilen yörüngeleri izler diye sormuş bize. Sadece bir doğru olarak verilmiş. Devam edelim bakalım. Devam edelim. X, Y, Z cisimlerinin elektrik yükleri, hızlarının büyüklüğü ve bulundukları manyetik alanların şiddetleri tabloda verilmiş. Cisimlerin hız vektörü ile bulunduğu ortamdaki manyetik alan vektörleri diktir. Bak. Direkt. Hız vektörü ile manyetik alan vektörü birbirlerine dikmiş. O zaman hatta şöyle bir gösterelim. Şurada manyetik alanlar sağa doğru olsun. Mesela hız vektörlerini de X'inkine şöyle verelim V X, Y'ninkini şöyle verelim V Y, Z'ninkini de şöyle verelim V Z. O zaman doğrudan bisküviyi uygulamamda herhangi bir sıkıntı yok değil mi? Bunlara etki eden manyetik kuvvetlerin büyüklüklerini sormuş bize. F X eşittir F X eşittir yük çarpı Q V iki B ya da bisküvi diye de yazabilirsiniz. F Y eşittir Q iki V çarpı B, değil mi?
F Z eşittir F Z eşittir iki Q çarpı V çarpı B şeklinde de yazabiliriz. Bu durumda ne geliyor? Hepsinin manyetik kuvvetleri birbirlerine eşit geliyor değil mi? Hepsi iki Q V B kadar. O zaman F X eşittir F Y, o da eşittir F Z şeklinde yazabilirim. Evet arkadaşlar. Şimdilik burada bırakalım. Daha sonra soru çözüm videosunda yine görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.